Güzellik uğruna yapılan hatalardan sonuncusu asitle cilt bakımı. Fenomenlerin de katkısıyla büyük bir akıma dönüştü. Tehlikeli olansa kullanımda doz aşımı. İnternette satılan ve hem yara izlerini geçirmek hem de cildi yenilemek için kullanılan bakım ürünlerinin zararı kalıcı hasarlara kadar uzanıyor.
Instagram'da falan çıkıyor özellikle. Bazı kızlar böyle özellikle asit sürüyorlar cilt bakım rutinlerinde.
Bazıları gerçekten faydalı oluyor ama genel olarak da yalanlar da konuşulabiliyor. Fenomenler falan yapıyor hatta bunları.
Bizim bile kullanmaya cesaret etmediğimiz bir sürü ürün gerek sosyal medyada tanıtılıyor, gerekse satış sitelerinde, internette satılıyor.
Cilt bakımı denilince son günlerde herkesin aklına asitler geliyor. Ancak asitler doğru kullanılmadığı zaman yüzde sivilcelenme, yanık gibi sonuçlar doğurabiliyor.
Kullanıyorum, evet, gördüm asit bazlı ürünleri.
İsimlerini sadece kadınlar biliyor. Söylemesi de zor. A H, B H ve retinol. Bunlar cilt bakımında kullanılan iki asit çeşidi.
Retinolü aşırı ve fazla kullandığınızda tam tersine yüzünüzdeki lekeler, kalıcı izler, yaralar ve yüzünüzün birçok dengesini bozmak ve kalıcı olarak bozma ihtimaliniz var.
Güçlü bir asit olan retinolün doğru kullanımı nasıl olmalı?
Bolca sürdüm daha fazla faydası olacak diye bir şey yok. Bakın iki damla yeterli.
Böyle daha bilinçsiz de kullandığımda sivilceler vesaire cildimde oldu.
üç dakika beklemesi gereken bir e, serumu yarım saat beklettiğinizde faydası değil zararını görürsünüz.
Ancak uzmanlar uyarıyor, retinol gibi kuvvetli serumların yirmi beş yaşından önce kesinlikle kullanılmaması gerek.
yirmi beş yaşına kadar cildimizin zaten buna ihtiyacı yok.
Yüz bakım serumları aldım internetten.
Yara izlerine iyi geliyor vaadiyle internette satılan ürünlerde de aslında büyük bir tehlike var.
Evde kullanım oranları zaten e, bakanlık tarafından belli oranlarda belirlenmiş ama bugün e, özellikle internetten satış yapılan sitelerde bu kontrolün dışında da çok yüksek oranlarda birçok ürün bulunuyor.
yüzde sıfır nokta beş değerindeki e, retinoller kullanılabilir.
Daha çok e, peeling kullanıyorum. Kırmızı peelingler özellikle bu ara çok popüler oldu hatta.
Faydalı olmasa bile reklam diye e, şey yapıyorlar, satışa koyuyorlar.
Kadınların kullandığı bir başka yöntem de retinolü C vitamini ile birlikte kullanmak. Ama bunu yaparsanız güzelleşmek isterken başınız derde girebilir.
C vitamini zaten asidik bir durum olduğu için ikisi ayrı ayrı kullanılmasına gerek yok. Kullanıldığı takdirde tahriş oranı yükselecek.
Çok kullanan olduğu için ben de kullandım.